Merhabalar, Beşoluk e, görüldüğü üzere Fethiye e, Çameli yolundan e, otuz kilometre içeride e, geldiğimiz yer. Karşıda görünen e, Beşoluk Alabalık Restorantı, e, dinlenme yeri, e, kamp karavan alanı. E, bu Beşoluk'tan adını almış. Evet. Buranın e, burası e, dedelerinden kalmış. E, bizi e, telefonla aradığımızda e, sahibinin oğlu karşıladı. Adı Bilgin. E, telefonda e, Türkçesinin çok düzgün olduğunu e, fark ettik. Turizm okumuş e, ve kendini bu konuda geliştirmiş. Onunla kısa bir panoramik turladık. E, bizi buraları gezdirdi. E, şu gördüğünüz balık, pardon balık diyorum, şu gördüğünüz e, boru, e, kamyon buraya e, yanaşıyor. Oradan basınçlı suyla alabalıkları oradaki havuzlara atıyor. Hatta kendisinin Facebook'ta e, Beşoluk Alabalık diye sayfası var. Oradan güzel resimlerine, bu balıkların atıldığı andaki resimlerine ulaşabilirsiniz. Yani o kadar güzel ki doğa. Gezerken hani sanki işimiz fotoğraf video çekmek gibi oluyor ama çekmemek elde değil. O kadar güzel ki. Şöyle yavaş yavaş girelim. Yani <laughs> her yerde sanat. Bir kere sanat her yerde. E bir de insan eliyle yapılmış heybelerden <laughs> saksılar, herhalde çiçek ekilecek e, içerisine. Lastiklerden böyle hoş geldiniz diye bir yazı karşılıyor. Bayrağımız da var. Dün on dokuz Mayıs'tı Gençlik ve Spor Atatürk'ü Anma Günü. Bu arada bayramımız da kutlu olsun. Ülkemiz çok güzel. Gençlere gitmeyin bu ülkeden. <laughs> Ülkemiz çok güzelmiş.
Evet.
İçtim suyu, gerçekten çok güzel.
Ha, soğuk.
<laughs>
Yazın soğuk, kışın ılık olur.
Kışın kolay gelsin.
Sağ olun.
<laughs> Teşekkür ederim. <laughs> Ay çok güzel ya manzaralar.
Teyzeciğim seni de çekeyim mi?
Buyur.
Seni de çekeyim mi fotoğrafını?
Çek bakalım.
<laughs> Nasılsınız?
İyiyiz bak sen.
Merhaba. <laughs> Kendini görüyorsun değil mi bak?
Gördüm, gördüm.
Ha. Hani diyordun demin Atatürk'ü gördün mü? Hatırlıyor musun? Bir anlat bakalım.
Bana <clears throat> ölmüş mü dediler.
Ha. Ha.
Ölmüş, ölmüş dediler.
Ha.
Ölmüş denen Atatürk'müş.
Ha. Ha. Çok kaç yaşındaydın o zaman?
Ha. Yedi yaşlarındaydım her.
Yedi yaşlarındasın.
Ha.
Ha.
Ben nereye vardım bilmiyorum şimdi.
Yani peki hani neler hatırlıyorsun yedi yaşındayken onunla ilgili? He.
Katmadılar.
Evet.
Sonra yaşım büyüttüler.
Hı hı.
O kadar okudum.
O kadar hatırlıyorsun. <laughs> Adın ne teyzeciğim?
Ayşe.
Ayşe. Ay, Ayşe ismi çok güzel. Çok severim. <laughs> Böyle bir dakika. Şimdi biz burada bu gece konaklayacağız. Kendinizi tanıtır mısınız?
İsmim Şeref Evren. Ee, bin dokuz yüz doksan birden beri bu, bu işletmenin sahibiyim.
Evet.
Merhaba, ben Bilgin. Ee, Acıpayam Beşoluk'ta çalışıyorum. Aile işletmesiyle aile işletmesiyle beraber çalışıyoruz. Ee, burada alabalık var, mısır ekmeği var. Ee, herkese bekleriz. Çok kısa oldu.
Yok, e, oldu. E, Mısır.
Alabalıkları e, dört farklı çeşitte pişiriyoruz. Tavada, yağda kızartmada, ızgarada, kiremitte sade ve kiremitte kaşarlı. Sonra kapı açılır, sen yeter ki vurmayı bil. Ne zaman bilemem. Sen yeter ki o kapıda durmayı bil demiş.
Evet.
Daha sonra sen çiçek olup etrafa gülücükler saçmaya söz ver. Toprak olup sen başının üstünde taşıyan bulunur.
Çok güzel.
Bu şekilde.
Bir kulak ver. Aptal ve cahil oldukları zaman bile dinle onları. Çünkü dünyada herkesin bir öyküsü vardır.
Ee, herkese bekleriz.